Merhaba arkadaşlar. Şimdi bahçemin tanıtımını izleyeceksiniz. Ve çok keyifli olacağını görürsünüz. Bakın burası dutlarımız. Üzüm, çiçekler. İşte bak, çiçekler çok güzel. Çok güzel kokuyor. Bal gibi kokuyor bunlar. Bakın çiçekler, çiçekler. Şu enginar en güzel çiçeği. Dutlar. Sonra bizim telde asılıkiler. Bisikletim. Salıncak. Bitki. Bu da bir çiçek. Bitki. Burası giriş kapısı. Burası kuşlar için su kabı. Bizim ön bahçe. Bakın. Burası çok güneş alır. Domatesler. Domatesler de çok tatlıdır. Lezzetlidir yani. Bakın. Bu şeyler, sarmaşıklar. Bunlar ne bilemedim. Bak, bu da tavşan saksı. Ay çiçeği. Bunlar ay çiçeği. Sarmaşık, sarmaşık, sarmaşık. Her yerde sarmaşık var. Ha, bunlar sarmaşık değil. Bunlar fasulye. Ay, ay, ay.